D planından herkese selamlar. Bu bölümde Türkiye sınırları içerisinde yaşayan zehirli yılan türlerini, bu türlerin fiziksel özelliklerini, yaşam alanlarını, bir ısırılma durumunda uygulanabilecek ilk yardım yöntemlerini ve doğada vakit geçirirken zehirli yılanlarla karşılaşma ya da ısırılma olasılığının önüne geçmek için alabileceğiniz bir takım önlemlerden bahsediyor olacağım. Başlamadan önce serinin gelecek videolarından ve diğer gelişmelerden haberdar olmak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Türkiye coğrafyasında bilinen 59 yılan türü bulunur. Bu 59 yılan türünden ise 17 tanesi zehirlidir. Zehirli olan yılan türlerinin büyük bir kısmını ise engerekler oluşturur. Bu 17 yılan türünden bahsediyor olacağım ancak bir yılanın zehirli olup olmadığını doğrudan bir tür tespiti yaparak saptamak yerine dünyanın genelinde yaşayan tüm zehirli yılanlara ait bir takım ortak noktaları tespit etmek çok daha pratik ve kolay olacaktır. Dilerseniz bu ortak noktalardan biraz bahsedelim. Zehirli olan türlerin birçoğunun, özellikle engerek türlerinin baş yapıları karakteristik olarak üçgen formda ya da bir ok başı şeklindedir. Zehirli yılanlar tehdit altında hissettiklerinde saldırgan bir tavır sergileyebilir ve hırlama benzeri sesler çıkarabilirler. Zehirsiz yılanlar ise genellikle kaçma eğiliminde olurlar. Zehirli yılanların üst çenelerinde genellikle 2 adet zehir dişi bulunur. Zehirsiz yılanlarda bu dişler yoktur. Zehirli bir yılan tarafından sokulma durumunda sokulan bölgede bariz şekilde iki diş izi belli olurken zehirsiz yılan ısırıklarında ise sadece sıralı halde küçük diş izleri görülür. Dilerseniz şimdi de Türkiye coğrafyasında yaşayan 17 zehirli yılan türünden bahsedelim. Anadolu engereği ya da küçük engerek Türkiye'ye özgü bir engerek türüdür. Diğer tüm engerek türleri gibi bu tür de zehirlidir. Anadolu engereği insanlardan uzak durma eğilimindedir ancak tehdit altında hissederse saldırganlaşabilir. Sadece Türkiye'nin güneybatısında Elmalı'nın 20 kilometre doğusunda yer alan Kohu Dağı'nda yaşarlar. Bu tür genelde ormanlık alanlar ve sedir ağaçlarının yoğun olduğu taşlık alanlar gibi habitatları tercih ederler. En yaygın olarak bulundukları alanlar dağlık bölgelerdir. Yüz şekli genellikle oval olup diğer birçok engerek türünün aksine belirgin bir boyun bölümü bulunmaz. Başının üst kısmı belirgin plakalar ve minik pullarla kaplıdır. Ve yine başın üst ve yanlarında koyu bantlı lekeler bulunur. Sırtın genel rengi ve taban rengi zeytin yeşili ve gri tonları arasında değişir. Sırt deseni genellikle yuvarlatılmış, köşeleri olan zikzak bir bant şeklindedir. Karın rengi erkeklerde daha büyük siyah benekler olacak şekilde değişir. Dişi yılanlarda hem sırt hem de karın zemin rengi hafifçe kahverengi tonludur. Boyları genellikle 35 ila 43 cm arasında değişir.
Şeritli engerek ya da Osmanlı engereği Ege, Akdeniz ve Orta Anadolu bölgelerinde ve Kars yöresinde yaşar. Şeritli engerek yılanları genellikle dağlık ve sıcak alanlarda yaşamını sürdürür. Bu yılanlar ormanlık alanlarda pek görülmez. Genellikle yüksekliği 2000 metre olan yerlerde görülebilir. Tehdit altında hissettikleri takdirde kıvrılarak savunma pozisyonu alırlar. Şeritli engereğin başı belirgin bir üçgen şekli ve ince boyunlu olup yapısı kalındır. Başın arkasında iki iri siyah leke ve siyah bir temporal şerit bulunur. Boyu genellikle yetişkinlerde 70 ila 80 cm aralığında değişiklik gösterir. Bu yılan türünün sırt kısımları tamamen kül renginde olur ve üzerinde çok büyük benekler bulunur. Bu benekleri baklava desenine de benzetmek mümkündür. Bazen bu benekler birleşerek zikzaklı bir yüzey oluşturabilirler. Kafkas burunlu engereği Gürcistan ile Kuzey Anadolu'nun belirli bölgelerinde endemiktir. Kafkas burunlu engereği saldırgan bir yapıya sahip olup tehdit edildiğinde hızlı bir şekilde hareket edebilir. Bu yılanın toplam boyu 75 cm kadar olabilir. Gri'nin farklı tonlarında derisi bulunan bu yılanın üzeri kalın çizgili desenlerle kaplıdır. Baş kısmında boynuza benzer büyük çıkıntı bulunur. Baş bölgesinde veya burun kısmında belirgin bir işaret bulunmaz. Ancak başının arka kısmında hafif bir V işareti görülür. Göz irisleri genellikle altın veya bakır tonlarda olur. Koca engerek Türkiye'de genellikle Adana civarı ile Güneydoğu ve Doğu Anadolu bölgesinde bulunur. Bu bölgelerde ovalarda yaşamını sürdürür. Ancak taşlık alanları ve terk edilmiş evler gibi alanları da yaşam alanı olarak tercih edebilir. Yükseklik olarak ise 1500 metre kadar yükseklikler bu yılan türü için en ideal yaşam alanlarıdır. Koca engereğin boyu 2 metre, ağırlığı ise 3 kiloya ulaşabilir. Koca engerek Türkiye'deki yılan türleri arasında en zehirli, en uzun ve en kalın olanıdır. Isırdığı fareyi birkaç saniye içinde öldürebilir. Başının ucu küt, boyun ise bariz bir şekilde incelmiştir. Başının üst kısmı tamamen küçük pullarla kaplıdır. Üst tarafı genellikle gri ve esmer kahverengi olup orta kısmı tuğla kırmızısı renkte olabilir. Koca engerek diğer yılan türlerine göre oldukça yavaş hareket eder. Ancak tehdit altında hissettiklerinde hızlı bir şekilde saldırabilirler. Bolkar engereği ya da Bulgar Dağı engereği Türkiye'nin güneyindeki dağlara özgü endemik bir türdür. Bolkar engereği Konya, Niğde ve Mersin illerine yayılmış olan Bolkar Dağları'nın doğu kısmında 2000 metre yüksekliklere kadar kayalık alanlarda yaşar. Doğada çok sık rastlanılan bir tür olmamakla birlikte son derece zehirlidir. Vücut uzunluğu 1 metreye kadar ulaşabilen türün başüstü küçük pullarla örtülüdür.
Sırt tarafı kahverengi gri zemin üzerinde lekelidir. Bu lekeler birleşerek zigzag şekilde bantlar oluşturur. Siyah renkli geniş bir bant gözün arka kısmından ağız kenarına kadar devam eder. Boyun bölgesinde beyazımsı zemin üzerinde iki siyah leke bulunur. Ağrı engereği Türkiye'de Doğu Anadolu bölgesinde Kars, Ağrı, Iğdır, Van ve Hakkari'nin illerinde yayılmıştır. Deniz seviyesinden 2000 metre yüksekliğe kadar çıkabilir. Dağlık bölgelerde seyrek bitkili taşlık alanlarda yaşar. Zehirli ve oldukça ağır hareket eden bu tür mecbur kalmadıkça insanları ısırmaz. Küçük kemirgenler, kertenkele, kuş ve yılanlarla beslenir. Ağrı engereği ince boyunlu 100 cm kadar uzunluğa ulaşabilen bir engerek türüdür. Başın üstü küçük pullarla örtülüdür. Sırt tarafı gri kahverengi zemin üzerine zigzag bant veya köşeli lekelidir. Bu lekelerin kenarları koyu, iç kısımları daha açık renkte, bazen de siyahımsıdır. Baş ve gövde yanlarında siyah lekeler bulunur. Nesli tükenmekte olan zehirli yılan türleri arasında yer alan Wagner engereği 2000 metre yüksekliğe kadar bitkilerin seyrek olduğu taşlık dağ yamaçlarında yaşar. Daha çok su kenarlarında görülür. Kemirgen, kertenkele ve kuşlarla beslenir. Oldukça agresif bir tür olup kendini tehdit altında hissederse hızlı bir şekilde tepki verebilir. Wagner engereği vücut uzunluğu 90 cm kadar olabilen güzel desenli bir engerek türüdür. Başüstü küçük pullarla örtülü, göz bebekleri dikeydir. Sırt tarafı kahverengi, bej veya gri zemin üzerinde lekelidir. Lekeler bitişik ya da ayrık, kuyrukta ise bant oluşturur. Baş yanlarındaki koyu şeritler bariz bir şekilde görülürken gövde yanlarındaki lekeler sıralı olarak bulunur. Bozkır engereği nadir karşılaşılan nispeten küçük bir engerek türüdür. Türkiye'de Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde Kars ve Ardahan illerinde, Güneybatı Anadolu bölgesinde Elmalı civarında yayılış gösterir. Deniz seviyesinden 3000 metre yüksekliğe kadar çıkabilir. Açık arazilerin taşlık kısımlarında, ormanlık ve çalılık alanlarda yaşar. Türkiye'deki en küçük engerek türüdür. Tehdit altında kıvrılarak savunma pozisyonuna geçebilir. Zehirleri insanlar için tehlikeli olmasa da oldukça acı verebilir. Vücut uzunluğu 50 cm kadardır. Sırt tarafı soluk kahverengi olup kuyruk sonuna kadar esmer ve zigzag şeklinde bir bant uzanır. Gövde ve kuyruk yanlarında da küçük leke sıraları mevcuttur. Baran engereği Türkiye'de Karadeniz bölgesinin Adapazarı, Rize, Ordu, Trabzon illeriyle muhtemelen Silifke Torosları bölgesinde yayılmıştır. Deniz seviyesinden 1800 metre yüksekliğe kadar çıkabilir. Kısa boylu bitkilerin altında taşlık yerlerde yaşarlar. Besinlerini küçük memeli hayvanlar teşkil eder.
Baran engereği ince boyunlu 60 cm kadar uzunluğa ulaşabilen bir engerek türüdür. Sırt tarafı normalde grimsi kahverengi zemin üzerine boyuna koyu lekelidir. Bu lekelerin bir kısmı birleşerek zikzak bantlar oluşturur. Kuyruk ucu sarı renklidir. Siyah renkli olanlarında üst dudak plakları üzerinde ve başucunun yan kenarlarında beyaz lekeler vardır. Darevski engereği Türkiye'de Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde Artvin ve Ardahan illerinde yayılış gösterir. Deniz seviyesinden 2100 metre yüksekliğe kadar çıkabilir. Dağlık bölgelerde taşlık arazilerde yaşar. Genellikle böcek türleriyle, nadiren kertenkele ve diğer yılan türleriyle beslenir. İnsanlardan uzak durur ancak tehdit altında kıvrılarak savunmaya geçebilir. Vücut uzunluğu 60 santimetreye kadar ulaşabilir. Başın üst kısmı pul ve plaklarla örtülüdür. Sırt tarafı grimsi zemin üzerine siyah lekelidir ve bu lekeler kuyruk ucuna kadar devam eder. Kafkas engereği ya da siyah engereğin Türkiye'deki yayılış alanı genellikle Doğu Karadeniz bölgesini kapsar ve yalnızca Hopa civarında bulunur. Genellikle sık ağaçlıklı taşlık alanlarda görülürler. Küçük kemirgenler, kertenkele ve kuş yavruları ile beslenirler. Kafkas engereği tehdit edildiğinde oldukça agresif bir savunma gösterir. Kafkas engereğinin boyu 70 cm'ye kadar ulaşabilir. Başüstü pul ve plaklarla örtülüdür. Sırt tarafı sarımsı griden kırmızıya kadar değişen farklı tonlarda olabilir. Sırt bölgesinde zigzag şeklinde uzunlamasına koyu renkli bir bant uzanır. Baş yanlarındaki koyu şeritler bariz bir şekilde görülürken gövde yanlarında siyah bant ve küçük lekeler bulunur. Çora engereği endemik olarak Kuzeydoğu Anadolu bölgesinde Borçka ve Arhavi civarında yayılış gösterir. Deniz seviyesinden 1 metre yüksekliğe kadar çıkabilir. Bol ağaçlı ormanların taşlıklı kısımlarında yaşarlar. Küçük memeli ve kertenkele türleriyle beslenirler. Türkiye'de nesli tükenmekte olan bu türden yalnızca 50 çift kaldığı düşünülmektedir. Çora engereğinin vücut uzunluğu 50 cm kadar olabilir. İnce boyunlu, başüstü pul ve plaklarla örtülüdür. Sırt tarafı gri kahverengi zemin üzerine siyah lekelidir. Baş yanlarından uzanan şerit oldukça belirgindir. Çöl kobrası Orta Doğu'ya özgü zehirli bir türdür ve Türkiye'de yaşayan tek kobra türüdür. Son yıllarda Şanlıurfa il merkezinin kayalık yamaçlarda saptanmıştır. Seyrek bitkili çöl veya çölümsü kumluk steplerde yaşar. Kalker taşlı yamaçlarda oldukça sık görülür. Çöl kobrası geceleri aktiftir. İyi göremediği için avının kokusunu takip eder ve genellikle gece soğuğundan uyuşmuş halde olan kertenkele türlerini yakalar. Gündüzleri ise yer altında gizlenir. Rahatsız edildiğinde kuvvetli bir tıslama sesi çıkartarak tehlikeyi uzaklaştırmaya çalışır.
Çöl kobrasının zehri sinir sistemini hedef alarak acılı bir ölüme sebep olabilir. Çöl kobrasının uzunluğu 120 cm'ye kadar ulaşabilir. Gözleri iri ve göz bebeği yuvarlaktır. Vücut tek renkli, parlak siyah ya da siyahımsıdır. Beyaz bantlı dağ engereği veya Sivas engereği Türkiye'nin merkezi bölgelerinde Sivas Kumlaç Dağları ile Yama Dağları arasında ve Kahramanmaraş Balık Dağları'nda bulunmuştur. 2019 yılında Adıyaman'daki Nemrut Dağı'nda da görülmüştür. Genellikle 1500 ila 2000 metre yükseklikler arasındaki dağlık alanlarda, özellikle kayalık ve çalılık bölgelerde yaşarlar. Vücut uzunluğu 78 santimetreye kadar ulaşabilir. Baş kısmı oldukça büyüktür ve boyundan belirgin şekilde ayrılır. Sırt tarafı grimsi zemin üzerine başın hemen arkasından kuyruğa uzanan yanları siyah desenle çevrili beyaz lekeler bulunur. Bu lekeler büyük kırmızımsı lekelerle birbirinden ayrılır. Başın üst kısmında iki büyük siyah yatık leke bulunur. Gözün köşesinden başlayan ve ağız yarığının sonuna kadar uzanan koyu renkli bir bant görülür. Boynuzlu engerek ya da burunlu engerek adından da anlaşılabileceği gibi baş kısmında boynuza benzer büyük çıkıntı bulunur. Yine sırt kısmı genellikle kür rengi, sarımsı veya gri kahverengi tonlarda olur. Bu zeminin üzerinde ise esmer kahverengi tonlarda zikzak şeklinde bir bant uzanır. Bu bandın kenarları genellikle iç bölgelerden daha koyudur. Boynuzlu engereğin boyu 55 santimetreye kadar uzayabilir. Yılanın başının ucu sivri, arka kısmı geniş ve boynu incedir. Türkiye'de Trakya ile Batı Marmara, Güney, Doğu ve Kuzeydoğu Anadolu bölgelerinde yayılış gösterir. Deniz seviyesinden 2000 metre yüksekliğe kadar çıkabilir. Seyrek bitkili kuru ve taşlık alanlarda yaşar. Küçük kemirgenler, kuşlar, kertenkeleler ve diğer yılan türleriyle beslenir. Çukurbaşlı yılan Doğu Karadeniz dışında Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde rastlanabilen bir yılan türüdür. Bitki örtüsünün az olduğu taşlık alanlarda yaşarlar. Bu yılanın vücut uzunluğu 2 metre kadar olabilir. Başının üst kısmında ve gözlerinin arasında bir çukurluk bulunur. Vücutları silindir şeklinde ve başları boyunlarından daha geniş değildir. Renk ve desen özellikleri genç ve yetişkinler arasında biraz farklıdır. Gençlerde başın üstü sarımsı kahverengi lekelidir. Bu lekeler genellikle sarımsı beyaz çizgilerle sınırlanır. Gövdenin üst kısmı gri veya zeytin yeşili olup bu zemin üzerinde siyah küçük lekeler bulunur. Yaşla birlikte ise baş ve gövde lekeleri kaybolur. Çukurbaşlı yılanın zehirli dişleri üst çenelerinin arka tarafında yer alır ve küçüktür. Bu yüzden insanı ısırdığında bile zehrini aktaramaz. Ancak ısırılan yerin şişmesine ve ağrıya neden olabilir. Zehri sadece avını yutarken etkili olur.
Kedi gözlü yılan Türkiye'de Batı, Güney ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde bulunur. Kedi gözlü yılanın göz bebekleri dikeydir ve vücut uzunluğu genellikle 1 metreye kadar ulaşabilir. Üst tarafı gri veya gri kahverengi olup bu zemin üzerinde siyah lekeler bulunur. Sırt lekeleri gövdenin arka kısımlarında ve kuyruk üstünde daha soluk renkli, bazen de belirgin olmayacak kadar siliktir. Kedi gözlü yılanların dişleri çukurbaşlı yılanlarda olduğu gibi üst çenelerinin arka tarafında yer alır ve küçüktür. Evet, saydığımız bu 17 zehirli yılan türünün zehirleri kendi başına sağlıklı bir insanı öldürecek güçte değildir. Ancak bir ısırılma durumunda birçok farklı faktör işin içine girdiği için sonrasında oluşan bir takım komplikasyonlar ciddi yaralanmalara ve hatta ölüme yol açabilir. Buna bağlı olarak yılan ısırığının etkisi yılanın türüne, ısırılan vücut bölgesine, enjekte edilen zehir miktarına, ısırılan kişinin genel sağlık durumuna ve panzehirin zamanında bir doktor tarafından uygulanıp uygulanmadığına bağlıdır. Çocuklarda sorunlar genellikle yetişkinlerden daha küçük oldukları için daha şiddetli gerçekleşir. Yılan zehrine karşı alerjik reaksiyonlar sonuçları daha da karmaşık bir hale getirebilir ve anafilaktik şok ile birlikte ölüme yol açabilir. Zehirli bir yılanın sokması sonrasında gelişen belirtiler yılan zehrinin yapısına ve dozuna göre farklılık göstermekle birlikte genelde bölgede 15 ila 20 dakika boyunca şiddetli acı ve yanma, ardından bölgede şişme ve morarma görülür. Bu etkiler ısırılan uzuvdan gövdeye doğru hareket eder. Isırıldıktan birkaç dakikadan 2 saate kadar olan süreçte ise ağızda garip bir tat, şiddetli bir kuruluk, bulantı, nefes zorluğu, görüş kaybı, halsizlik, bölgesel felç, seyirme ve uzuvlarda hissizlik oluşabilir. Yılan zehirleri kan ve sinir hücrelerini etkilemekle birlikte sindirici enzimler de taşıyabilirler. Bu da zehirlenmenin önüne geçilse bile uygun yara bakımı yapılmazsa yaranın büyümesine ve ciddi oranda doku kaybına sebebiyet verebilir. Bu belirtiler içinde görülen şiddetli ağrı, solunum zorlukları, hızlı kalp atışı ve bilinç kaybı gibi belirtiler acil tıbbi müdahale gerektirir. Bu belirtiler zehrin vücutta hızla yayıldığını ve ciddi sağlık sorunlarına yol açabileceğinin göstergesidir. Zehirli yılan sokmalarında uygulanan ilk yardımın tek amacı tıbbi müdahale yapılana kadar zaman kazanmaktır. Zehirli bir yılan tarafından ısırılan kişi öncelikle sakinleştirilmelidir. Aksi takdirde zehrin vücuda karışma hızı artacaktır. Öncelikle sokulan bölgeyi mümkün olduğunca hareketsiz tutmak önemlidir. Bu zehrin vücutta yayılmasını yavaşlatabilir. Isırık kalp hizasından aşağıda tutulmalıdır. Şişme durumuna karşı dar kıyafetler, saat, bileklik ve yüzükler çıkarılmalıdır. Şişliğin kontrol altına alınması için sokulan bölgeye soğuk kompres uygulamak etkili olabilir. Sonraki aşamada yara eğer mevcutsa su ve sabunla temizlenmelidir. Yara temizlendikten sonra ısırılan bölge temiz bir sargı beziyle çok sıkı olmayacak şekilde sarılır. Ardından ısırılan bölgenin biraz aşağısından başlanıp uzuv boyunca gövdeye doğru bir bandajla yine çok sıkı olmayacak şekilde sargı işlemi tamamlanır.
Bu şekilde ısırılan bölge sabitlenmiş ve zehrin yayılma hızı en aza indirgenmiş olacaktır. Tedavi sırasında uygulanacak panzehir, zehir türüne göre farklılık göstereceği için eğer imkan varsa ısıran yılanın fotoğrafı çekilebilir. Ancak yılan yakalanmaya ya da yakalanıp sağlık kuruluşuna götürülmeye çalışılmamalıdır. Bahsettiğim bu ilk yardım süreçlerinin dışında en çok bilinen yaranın kesilip zehrin emilerek çıkartılması yöntemini atladığımı düşünebilirsiniz. Ancak özellikle Hollywood filmlerinde bir klişe haline gelmiş olan bu yöntem insanların en doğru bildiği yanlışların başında gelir. Isırık bölgesini kesip emme yöntemiyle zehir ya çok az miktarda ya da hiç çıkmayacaktır. Zehir çıksa bile emen kişinin kanına kolaylıkla karışıp uygulayan kişiyi zehirleyebilir. Ayrıca işlemi uygulayan kişinin ağzındaki bakteriler bölgenin enfeksiyon kapma riskini de oldukça arttıracaktır. Bunun dışında yılan sokması durumunda bölgeyi sıkıca bağlamak veya turnike uygulamak bölgeye faydadan çok zarar verecektir. Doğadayken zehirli bir yılan tarafından sokulma olasılığı oldukça düşük olmasına rağmen özellikle bir takım önlemler almak veya belli durumlardan kaçınmak da önem arz eder. Yılanlar tehdit altında hissettiklerinde, korktuklarında, kışkırtıldıklarında veya köşeye sıkıştırıldıklarında ısırmaya daha yatkındırlar. Tehlikeli yılanların yoğun olarak yaşadığı bilinen alanların farkında olmak ve nihayetinde bu alanlardan kaçınmak alınabilecek önlemlerin başında gelir. Bu tip bir bölgede olmanız gerekiyorsa deri botlar giyin ya da en azından bacaklarınızı gevşek kıyafetlerle kapalı tutun. Arazide ilerlerken önünüzdeki uzun çalılık ve otları baton veya bir sopayla arayarak ilerleyin. Zehirli olduğundan şüphe duyduğunuz bir yılan türüyle doğrudan bir karşılaşma yaşarsanız sessiz ve hareketsiz kalmak en iyisidir. Yılan henüz kaçmamışsa yavaşça ve dikkatli bir şekilde uzaklaşmaya çalışın. Buna istinaden yine zehirli yılanların yoğun oldukları bölgelerde kayalık, taş yığınlarına ve çalılık yakınlarına kamp kurmayın. Kamp kurulmuşsa bile çadırlar açık bırakılmamalı ya da açıkta yatılmamalıdır. Geceleri yakacak odun toplamak gibi kamp faaliyetlerinde el feneri kullanmak faydalı olabilir. Yılanlar ayrıca ortam sıcaklığının 21 dereceyi aştığı özellikle sıcak gecelerde alışılmadık şekilde aktif olabilirler. İçi boş kütükler, büyük kayalar ya da eski kulübeler gibi yılanların potansiyel saklanma yerlerinden uzak durmaya çalışın. Kaya tırmanışı yaparken yılanlar soğukkanlı oldukları ve genellikle kaya çıkıntılarının üzerinde güneşlendikleri için öncesinde incelemeden çıkıntıları veya yarıkları tutunmak güvenli değildir. Tırmanma dışında yine bir yerden bir şey almak için elinizi uzattığınız ya da koyduğunuz yere dikkat etmeniz gerekir. Evet, bu videoda bahsettiğim konularla ilgili aklınıza takılan herhangi bir nokta veya görüş ve önerileriniz varsa yorum bölümünde paylaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, ayrıca bu serinin devamı ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak ve takipte kalmak için de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. D planından şimdilik bu kadar. Gelecek videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.